Arkadaşlar merhaba, ben Bülent NAYKI. Bugünkü anlatımımda yine apartman yöneticilerinin karşılaşmış olduğu güncel sorunlarla alakalı bir takım bilgiler aktarmaya çalışacağım. Siz de bugünkü anlatım sonucunda birçok sorunuzun cevabını bulabileceksiniz. Bazen apartman yöneticileri içinden çıkamadığı durumlarda, tereddüte düştüğü durumlarda yan apartmanın yöneticisinden, işte mahalledeki farklı bir apartmanın yöneticisinden e, fikir alışverişi, karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bir konu hakkında birkaç tane yöneticinin e, farklı uygulamalar yaptığını düşünelim. Şimdi biz de gidip o apartmanın farklı uygulamalar yapan apartmanın yöneticilerini mi örnek alalım? Yoksa e, her zaman söylediğim gibi kanun, tüzük ve yönetmeliklerin güncel hayatımızda e, uygulanmasıyla alakalı, pratikte uygulanmasıyla alakalı örneklerimi alalım. Tabii ki benim apartmanımda bir sorun var. İşte Ahmet abi, Mehmet abi karşı, karşı apartmanın yöneticisi. Gideyim bu konu hakkında daha önce kendi yaşamış olduğu bir sorun var mı? E, bu konuda bana nasıl bir e, yol gösterecek? Ben gidiyorum e, Ahmet abiden akıl danışıyorum. Abi böyle böyle bir problemim var. Sen bu konuda herhangi bir sıkıntı çektin mi? Ne yaptın diye. Evet Ahmet Bey de e, evet ben iki sene önce böyle bir konuyla karşılaştım. Ben şunu yaptım. E, işi çözdüm diyor. Şimdi onun yaptığı iş aslında kanuna uygun bir iş değil ama o bir şekilde işini çözmüş. Ben de şimdi ondan örnek alarak onun izlediği yoldan mı gideceğim? Kesinlikle onun izlediği yoldan gitmeyeceğim arkadaşlar. Yani farklı apartmanların yöneticilerini e, böyle yapıyor diye yaptığı şeyler yanlış şeyler demiyorum. Elbette ki doğru şeylerdir. Ama kendileri örnek alınacaksa e, yaptığı iş neye göre yapılmış? Önce ben bir ona bir bakarım. Daha sonra örnek alacağım şeyi ondan örnek alırım. Ama e, işinden, içinden çıkılmadık bir şeyde karşı apartmanın, yan apartmanın yöneticisi böyle yapmış, ben de böyle uyguluyorum diyemem. Özetle söylemek istediğim bu arkadaşlar. Şimdi e, sorulara geçeceğiz. Kapıcı dairesi kirasını ne yapmalıyım diye soruyor arkadaşımız. Evet, önceden arkadaşlar e, doğalgaz dönüşümü olmayan, kömür yakan apartmanlar çok fazla, sayısı çok fazla idi. E, site görevlisi, apartman görevlisi, yani kapıcılar diyoruz. E, bunlar çalışıyordu. Şimdi günümüzde ısı yalıtımı yönetmeliği de var. Artık insanlar e, doğalgaza geçiyorlar. Kömürlü yerler artık yavaş yavaş kaldırılıyor. Bir süre sonra bakacaksınız, bakacaksınız ki artık çok nadir, parmakla göstermelik kömürlü yerlerimiz kalacak. Arkadaşlar, kapıcı dairesi çalışan, kapıcı çalışan apartmanlarda O kapıcıya tahsis ediliyor. Başka bir amaçla kullanılmıyor. Peki sizin kapıcınız vardı. E, doğalgaz dönüşümüne geçtiniz. Artık işte kömür yakma olayı, kazan temizleme olayı vesaire olmuyor. Biz dediniz temizlik hizmetini de dışarıdan alacağız. Temizlik ve çöp alma hizmetini de şirketten alacağız. Haliyle kapıcı çalıştırıp yüksek maliyetlerde tutarlar ödemek istemiyoruz dediniz. Çalıştırmış olduğunuz görevlinizin, kapıcınızı, kapıcınızın tazminatını vererek işten çıkardınız. Peki burada kapıcı dairesini ne yapacaksınız arkadaşlar? Kapıcı dairesini örneğin bir tane kuaför e, amaçlı çalıştırmak isteyen birisi var. Ya da e, işte bir ihtiyacı olan bir ailenin orada durması ile alakalı birkaç görüş var. Kiraya vermek istiyorsunuz. Amacına uygun, öyle tabii içkili mekanlar, eğlenceli mekanlar şeklinde e, düşünmeyin. Bu kesinlikle olmaz zaten. Ruhsat da alamıyorsunuz. Ben orayı işte iki yıllığına yönetici olarak hiç kimseye haber vermeden belli bir ücret karşılığında sordum. İşte e, apartmanımızın çevresindeki yerlerde kiralar ne kadar? Ben de tahmini olarak o kapıcı dairesi için beş yüz lira bir kira bedeli belirledim. Yönetici olarak kimseye haber vermeden bu yeri kiraya verdim. E doğru mu arkadaşlar şimdi bu? Tabii elbette ki verebilirsin diyenler var. Hayır veremezsin diyenler var. Şimdi karşı apartmandaki Ahmet abinin burayı bu şekilde kiraya vermesi bana da böyle örnek teşkil eder mi arkadaşlar? Ben Ahmet abiye söyledim, o böyle bir uygulama yapmış. Ben de böyle bir uygulama yaptım diyebilir miyim? İlk girişimizin hem de bağlantılı olmuş oldu. Tabii ki diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi kapıcı dairesi ortak kullanım alanlarındandır ve buranın oy birliği şartı alınmadan hiçbir şekilde fayda sağlanılması mümkün değildir arkadaşlar. Hukuken oy birliği şartı olacak arkadaşlar. Şimdi biz bir karar aldık. Apartmanımızın kapıcı dairesinin piyasa araştırmaları araştırması yapılarak kiraya verilmesine diye ve biz burayı kiraya verdik arkadaşlar. Bu kararı da oy birliğiyle aldık. Şimdi e, burada işletme projesi, yönetici işletme projesi hazırladıktan sonra böyle bir kiralama olursa alınan kira tutarı arsa payları oranında tek tek oradaki kat maliklerine dağıtılacak arkadaşlar. Kiracılara demiyorum. Adam yirmi daireli bir yer var. Arkadaşımızın işte on beş tanesi mal sahibi, beş tanesi de kiracı. O beş tane kiracıya sana şu kadar düşüyor deyip götürmeyeceğiz. Kat maliklerine arsa payı oranında bu, bu kirayı dağıtacağız arkadaşlar.
İşletme projesi hazırlanmadan önce mevcut e, bu senenin işletme projesini hazırlıyoruz ama geçen sene zaten kiraya verilmiş belli bir kira tutarımız var oradan. İşletme projesinin içerisine bunu koyduğumuz zaman arkadaşlar bunu giderlerde falan kullanabiliyoruz. Ama işletme projesinin sonrasında yer boştur. İşletme projesi hazırlanmıştır. Yönetim oluşturulduktan sonra projeyi hazırlamıştır. Burada e, kapıcı dairesinden gelecek kira tutarı yoktur. beş ay sonra falan kiraya verildi diyelim ki. Buradaki kirayı alacağız. Arsa payı oranında kat maliklerine dağıtacağız arkadaşlar. Peki başka alternatif var mı? Evet. İşletme projesini revize edeceğiz. elli liralık aidatı bütün kat maliklerinin arsa payı oranında düşürdüğümüz zaman ne oldu? Bu elli liralık kira gelirimiz olduğu için elli liralık avans aidat kırk liraya düştü. O zaman benim vereceğim aidat elli lira olmuyor da kırk lira olmuş oluyor. Bu şekilde de bir çözüm bulabiliriz arkadaşlar. Dışarıdan denetçi hizmeti alabilir miyiz? Bu soruyu soran arkadaşımız galiba dışarıdan yönetim ve denetim işleriyle alakalı hizmet veren şirketlerden ya da şahıslardan bahsediyor. Yönetici hizmeti alabilirsiniz ama denetçi hizmetini dışarıdan alamazsınız arkadaşlar. Kanunen yönetici dışarıdan seçilebilir. Yönetici bir kiracı da olabilir, bir kat maliki de olabilir. Dışarıdan bu işi yapan profesyonel kişiler olabilir, piyasada tanınmış kişiler olabilir. Ama denetçinizin o binadaki kat maliklerinden birisi olması lazım. Başkası o binada denetçi, denetçi olamaz arkadaşlar. Kat malikleri kurulu denilen şey nedir? Arkadaşlar bazı yerlerde genel kurul deniliyor, bazı yerlerde kat malikleri deniliyor. Biraz da kafa karıştırıyor bazı arkadaşlarımız için. Bu kurul şunu ifade eder arkadaşlar. yirmi daireli bir apartman düşünün. yirmi dairenin kat malikini, yani orada her bir dairesi ya da dükkanı olan e, malik, yani o, o şeye sahip olan kişiyi temsil eder. Kurul da bunların tamamıdır arkadaşlar. yirmi daireli bir yerde yirmi daire dörtte dükkan düşünelim. yirmi dairenin ve dört dükkanın sahibinin e, kat malikleri bir kuruldur arkadaşlar. Kat malikleri kurulunun vermiş olduğu kararları da bizler yönetici olarak uyguluyoruz. Yeni bitmiş bir binada nasıl yönetim oluşturulur? Evet, piyasada e, çevremizde en çok karşılaştığımız sorunlardan birisi bu. E, yeni yapılmış bir bina düşünelim, müteahhit oturma ruhsatını belediyeden alıyor. yirmi daireli bir yer için yine bir örnek verelim. dört daire taşındık, on altı daire yok. Nerede bu on altı daire? Yatırım amaçlı dairesini satın almış. Ya da e, müteahhit satım aşamasında dördünü satmış, on altısını satamamış. Burada yönetici nasıl oluşturulacak? E, on altı tane dairesi varsa müteahhitin, buradaki dört kişi çok zorlanabilir arkadaşlar. Müteahhit sahibi arsa payı bakımından çoğunluğa sahip olduğu için burada müteahhitin dediğine bir şekilde ayak uydurup e, yani Tabii ki elbette müteahhitin her dediğini yapacak değiliz ama çoğunluk onda olduğu için ortak bir çözüm bulmamız gerekiyor. Siz de oradan daire satın almışsınız. Düşünebiliyor musunuz? yirmi daireli bir yerde iki yıldır oturuyorsunuz. dört tane dairesiniz. on altı daire müteahhitin, müteahhit de satış yapamamış. Satış yapamamış. Siz diyorsunuz ki temizliği dışarıdan satın alalım. Müteahhitin on altı dairesi var. Biz dört daireyiz. E, müteahhit diyor ki ya ben e, dairelerimi sattık zaten, şimdi temizliğe de gerek yok. E, dört kişi işte kendi kapısının önünü veyahut da bahçeyi falan süpürsün. Böyle bir şekilde idare ediliyor. Ama bunun bu şekilde olmaması gerekiyor arkadaşlar. En ciddi problemlerden birisi de bu. Müteahhitle genelde anlaşıp bu özel durumda olanlar varsa müteahhitle anlaşıp bir çözüm yoluna gidebilirsiniz. Gerek yönetimin oluşturulması, gerekse alınacak hizmetin e, kalitesi açısından. dört tane daire kapıcı, e, biz burada kapıcı istiyoruz diyemez arkadaşlar. Müteahhit ağırlık on altıda benim kapıcıyla bir işim yok e, diyebilir. E tabi dört kişi içinde bir kapıcı tutmanın da bir anlamı yok arkadaşlar. Yani burada dışarıdan temizlik hizmetleri veren firmalar var. Yaparsınız bir sözleşme, o hizmeti ondan alırsınız. O binayı temizlik şirketi e, temizler. dört daire içinde düştü. İşte dört daireye elli liradan iki yüz lira düştü. Geriye kalan on altı daire içinde gider müteahhitten alacağını alır arkadaşlar. Şimdi bu yönetim işi yeni binada nasıl oluşturulacak? Karşılıklı e, diyaloglar içerisinde oluşturulacak. dört kişisiniz, on altı tane de müteahhitin dairesi var. Müteahhit hiç uğramıyor falan. Bir şekilde müteahhiti toplantı için ikna edeceksiniz. Eğer toplantıya katılmıyorsa arkadaşlar, yönetim oluşturulması için yönetici filanca kişi, denetçi şu numaralı kat maliki. Denetçiyi ayırıyoruz çünkü denetçi kat maliki olmak zorunda. Dediniz, yönetimi oluşturdunuz arkadaşlar. Ondan sonra alınacak kararlar zaten e, gerek videolarımdan gerek kendi tecrübelerinizden de bunları biliyorsunuz. Şimdi biraz zor sorulara bakalım. Zor sorulara bakalım. Belki de bunların arasında ilk defa karşılaşacağınız sorular olabilir. Kapıcı dairesini kiraya verebilir miyiz? Kapıcı dairesini tabii ki kiraya verebilirsiniz. Biraz önce de bahsettim arkadaşlar. Ama işte orada çoğunluk, yani oy birliği şart olmadan çoğunluk bir karar aldı. Burayı kiraya veriyoruz diyemiyorsunuz arkadaşlar. Burada özellikle söylüyorum. Oy birliği şartı var arkadaşlar. Kira karşılığı kapıcı çalıştırılabilir mi? Kira karşılığı. Burada tam olarak ne söylemek istedi, nasıl, nasıl bir soru sormak istedi arkadaşımız? Ee, şunu anlıyoruz.
Kapıcı dairemiz var. Ee, ruhsatta kapıcı dairesi olarak gözüküyor. Biz dışarıdan birisini aldık. E, onu o daireyi ona verdik. Kira almıyoruz ama bunun karşılığında da bize hizmet mi veriyor? Yani demek istiyor. Bunu anlıyorum ben. E, durum böyleyse arkadaşlar, ben dışarıdan birisini kapıcı dairesine gelsen burada otur, e, kira verme ama karşılığında herhangi bir sigorta falan da isteme. Çünkü yapmam, param yok. E, bu tarz şeylerle kirada otur, gel benim binama hizmet et, binayı temizle, çöpleri al. Eğer böyle yapan birisi varsa arkadaşlar bir an önce başının çaresine baksın. Bu uygulamasına derhal son versin. Kesinlikle arkadaşlar yarın bir gün karşılaştığınız ka- kanuni sorunlarla karşılaştığınız zaman, bir şikayet durumu olduğu zaman, bugün iyisinizdir, vermişsiniz gariban diye beş yıldır duruyor. Orada kira almıyorsunuz, karşılığında da sizin binanızı temizliyor, çöplerinizi alıyor. Bir şekilde böyle idare ediyorsunuz. Bunu piyasada çok yapanlar var, ben de biliyorum. Arkadaşlar bu uygulamanıza tavsiyem, e, şiddetle tavsiyem bir an önce son vermeniz olsun. E, ikili ilişkiler içerisinde hiç kimseyi de üzmeden e, arkadaşlar kapıcı dairesini kiraya verip karşılığında da sen burada temizlik yap diyemezsiniz. Sen burada çöp al diyemezsiniz. Niye? Şimdi o hizmet satın alırken bu kez ne işin içerisine giriyor? S G K işin içerisine giriyor. Bu kez ne işin içerisine giriyor? altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Kanunu e, işin içerisine giriyor. Hal böyleyken bu uygulamayı yapanlar derhal son vermeli. Yarın bir gün sıkıntılarla karşılaşırsınız. Ya da paralı bu işi yapanlar, bu şekilde uygulama yapanlar, şimdiye kadar aldığınız paraları on yirmi kat çarpsanız verilecek cezadan kurtulamazsınız. Yani onun için ne yapmak lazım? Kanun, tüzük ve yönetmeliklere uygun iş yapmak lazım. Elbette ki ihtiyacı olan insanları e, biz de destekliyoruz. Ama bu şekilde bir destek, ben kendimi sıkıntıya sokarak o insanı çalıştıramam. Bu noktada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, gerçekten bana da çok geliyorlar. İşte senin binanı biz temizleyelim, karşılığında işte şu kadar lira ver, sigortada yatırma diye. Tabii ben bunu kabul edecek e, yani bir insan değilim. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Size de tavsiye et-, etmiyorum. İhtiyacı olabilir arkadaşlar. E, düşünüyorsanız o kişiyi, ihtiyacı var. E, biz buna yardımcı olalım diyorsanız çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Part time sigorta yapacaksınız. Yani bu afaki tutarlar değil. Biraz yönetici, yöneticiyi uğraştırıyor. Yani, e, onunla alakalı sosyal güvenlikten yapılması, vergi dairesinden yapılması gereken işler var. Bunları tamamlayacaksınız arkadaş. Sosyal güvenlik arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla da alakalı işlerinizi bitireceksiniz. O kişiye, Ahmet Bey'e E, binada hangi saatler arasında çalıştıracaksanız, part-time sözleşmenin içeriğinde bunlar da belli oluyor. Ay sonunda ne kadar çalıştı? Şu kadar. Ne kadar prim ödemeniz gerekiyor? Bu kadar. Bunu yaparsınız. Hem kendinize riske atmazsınız hem de o insanı düşünmüş olursunuz. Kendimizi düşünerek o insanı düşünüyoruz demeyelim arkadaşlar. Evet, yöneticinin kesmiş olduğu aylık avans makbuzlarının ayrıntılı bir şekilde yazılması gerekir mi? Yoksa falanca dönem avans tahsilidir ibaresi yeterli midir? Evet, şimdi e, apartman yöneticisi tabii ki Eylül ayının aidatı altmış beş lira şeklinde bir makbuz veremiyor. Hazır makbuzlara baktığımız zaman, zaman zaten detaylar orada belirtiliyor. İşte yönetici aylığı, temizlik aylığı, elektrik gideri vesaire diye. Excel formatı kullananlar yine bu şekilde belirtiliyor. Arkadaşlar kanunen böyle bir zorunluluk yok da onların tek tek belirtilmesi e, babında bir zorunluluk yok ama siz burada bütün kat malikleri ve kiracıların, yani yönetici kendi görevini iyi yapıyorsa belirtmesinde fayda var arkadaşlar. Yani Eylül ayı aidatı, işte avans tahsilatı yüz liradır yerine Eylül ayı avans tahsilatı, yönetici ücreti şu kadar, temizlik ücreti bu kadar, elektrik ücreti bu kadar, asansör ücreti bu kadar, beklenmeyen giderlere karşılık toplanan meblağ bu kadar. Böyle denilmesinde e, fayda var arkadaşlar. Yani e, noktayı, virgülü başa mı koyalım, sona mı koyalım işini aramayın arkadaşlar. Bu şekilde teferruatlı yazın. Neden yazıyorsunuz yani Eylül ayı altmış beş lira? E, ne var bunun içerisinde altmış beş lira ama bunların teferruatlı bir şekilde yazılmasında fayda var arkadaşlar. Yönetim planında mutlaka daire sahibi olanlar yönetimi seçebilir denmesine rağmen yönetici ve denetçi kat maliki değildir. Mahkemeye kat malikleri kurulu iptal davası açılır mı? Görüşünüz nedir? Soruyu bir daha okuyalım. Yönetim planında mutlaka daire sahibi olanlar yönetime seçilebilir denmesine rağmen yönetici ve denetçi kat maliki değildir. He. Arkadaşlar bununla alakalı olarak Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz dördüncü maddesi var biliyorsunuz. Ee, yöneticinin seçimiyle alakalı. Ee, yönetim planında tabii ki böyle bir düzenlemeye aykırı hükümler bulunmaması halinde yasanın e, esas maddesi biliyorsunuz ele alınıyor. Şimdi kat maliki kişinin e, yönetici seçilmesi yasal ve müm-, mümkündür tabii ki yani. E, ama denetçi olarak dedik dışarıdan kimseyi seçemezsiniz, onun kat maliki olması gerekiyor. Burada soru olarak net olarak algılayamadım ama e, özetle şunu söyleyebilirim. Yönetici kat maliklerinden birisi olacak veyahut da dışarıdan birisi olacak. Kiracı da olabilir. Denetçi sadece kat maliklerinden olacak arkadaşlar. Yani kiracı e, işte Ali Bey muhasebeci bu işten iyi anlar, bu denetçi olsun diyemezsiniz.
Evet. Başka sorular çok fazla ama genelde diğer videolarımda da anlattığım içeriklerden falan bahsediyoruz arkadaşlar. Asansörün bakımını yaptırmak zorunda mıyız? E, tabii ki zorundasınız arkadaşlar. <laughs> Ne, neye göre? Yani o apartmanın asansörü oradaki kişilerin güvenliğini esas alıyor arkadaşlar. Yani iki ay yaptırayım, üçüncü ay, daha önceki videomda da söyledim, kısa geçeceğim. İki ay yaptırayım, üçüncü ay paramız yok. E, parayı toplayamadım. O yüzden asansörcüye gelme dedim. O, o dönemde de asansör bir arıza verdi. E, bir sıkıntı oldu falan. Bununla alakalı başınız çok ciddi ağrır arkadaşlar. Ne diyoruz? Yönetici sadece gidip aidatı toplayacak ya da bir banka hesabı açacak. Aidatlar oraya yapacak, yatacak. E, ben gideyim de apartmanın ortak faturalarını ödeyeyim. Benim yöneticiliğim burada bitiyor. Değil arkadaşlar. Çatıdan bir tane tuğla düşse aşağıdaki insanın kafasına bundan sorumlusunuz. Çatıdan bir tane tuğla düşse. Yangın tüpü aldınız, yangın tüpünün süresi içerisinde bakımını yaptırmadınız. Yılı dolduğu zaman e, içerisindeki malzemeyi, maddeyi değiştirmediniz. E, ben yangın tüpü almıştım. Bundan sorumlusunuz arkadaşlar. Yani asansörün bakımını yaptırmadınız. Bundan sorumlusunuz. Kanalizasyon tıkandı, para yok, müdahale ettirmiyorum dediniz. Bir daire zarar gördü. Bu zararın telafisinden sorumlusunuz arkadaşlar. Bahçe duvarı uçtu uçacak. E şimdi birisi geldi dışarıdan, birisi duvarın vaziyetini bilmiyor. Akşam arabayı oraya park etti. Siz de bunu epeyce karar da olmasına rağmen epeyce ötelediniz. O duvar yıkıldı. Bundan sorumlusunuz arkadaşlar. Yani ben bunu yarın yaptıracaktım, bir gün yaptıracaktım. Yok arkadaşlar. Çatının tamiratı için işçi çalıştırıyorsunuz. Bütün tedbirleri almak zorundasınız. Almadığınız bir iş kazası meydana geldi. Bundan sorumlusunuz arkadaşlar. Sözleş-, sözleşmeyi hazırladınız. Yönetici ve işi üstlenen kişi ile ne yaptırıyoruz? Bir tane dış, dış cephe yalıtım yaptırıyoruz bir binada. Bir şirketle sözleşmeyi imzaladık ama şirket çalışanları, ben bunu gördüm. Güvenlik kemeri e, e, takmıyorlar, baret takmıyorlar. Yani çok rahat bir şekilde oradan oraya, oradan oraya gidip geliyorlar. Bir iş kazası oldu. Bundan sorumlusunuz arkadaşlar. Ben sözleşmeyi yaptıydım. E, gerisi şirketi ilgilendirir diyemiyorsunuz. Bunlardan da sorumlusunuz arkadaşlar. Sorular çok fazla ama genelde e, birbirlerini bağlıyor. Onun için bugünkü anlatımımda diğer sorulara bakmayacağım. Biraz da çok yorgunum arkadaşlar. Umarım buradaki bilgiler de diğer videolarımdaki bilgilerim gibi faydalı olmuştur. Ee, daha sonraki videolarımda yine ayrıntılı konuları ele almaya çalışacağım. Gündelik konuları ele almaya çalışacağım. Ee, şunu demiyorum hiçbir zaman. Kanun böyle diyor, böyle yapalım. Kanun böyle diyor ama güncel hayata biz bunu nasıl adapte edebiliriz? Bu adaptasyonu nasıl sağlayabiliriz? Biz ona bakacağız. Aidatı vermeyen bir kişiyi hemen gidip ben seni avukata veriyorum demeyeceğiz arkadaşlar. Hepimizin başındaki işler E, bugünkü anlatımım bu kadar. İnşallah bunlar da diğer videolarımdaki gibi bilgiler gibi faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.